Tuğrul biz iki iki buçuk aylıkken bazı fiziksel e, sıkıntılarını görüp e, fiziksel olarak kolunu, e, işte boynunu, ayağını oynatamadığını görüp e, doktora başvurduk. E, doktorda da gen tedavisi sonucu e, S M A tip bir hastalığı olduğunu öğrendik. İşte yaklaşık sekiz aydır biz S M A hastalığıyla mücadele ediyoruz. E, yurt dışındaki tedavisi için, Zolgensma gen tedavisi için e, biz valilikten izin alıp kampanyamızı başlattık. E, kampanyamız e, yaklaşık bir aya yakındır resmi bir şekilde devam ediyor. E, bu yüzden de insanlardan biz maddi manevi destek bekliyoruz. Tuğrul'un, Tuğrul şu an iki aydır yoğun bakımda. E, yedi Aralık tarihinden beridir. Yani Tuğrul'un kaybedecek bir günü bile yok. E, o yüzden e, bizim e, her şeyden, her şeyi bir an evvel bitirip yurt dışındaki bu tedaviyi almamız gerekiyor. Evet, yani günde en az bir kere olmak üzere, tabii ben çalışıyorum, eşim çalışıyor. Günde en az bir kere olmak üzere e, hastaneye gelip hem e, fizik tedavi yapıyoruz hem de e, Tuğrul'un bakımı için eğitim alıyoruz. E, yani bir an evvel çıkarmamız gerekiyor, bir an evvel tedavi almamız gerekiyor. Bunun için de herkesten maddi manevi destek bekliyoruz. Şimdi Spinraza yurt içinde verilen bir ilaçtı. Bu ilacın tabi bazı kriterleri vardı. İlk dört dozu her çocuk alabiliyordu. Fakat e, dört dozdan sonraki beş ve sonrasını her çocuk alamıyordu. Bunun için bazı kriterler vardı. E, bu kriterler e, önemli kriterlerdi. Çünkü biz her dozda fizik tedavi testine tabi tutuluyorduk. E, artık bu fizik tedavi testinin bir sonu önemi yok. Çünkü artık o kriter kalkınca e, herkes bu ilacı alabilecek, her hasta çocuk. Onun dışında solunum desteği alan çocukların bu ilacı almama gibi bir e, durumu söz konusuydu. E, bu durum da ortadan kalktı artık. O yüzden hani e, yurt içindeki ilaç için e, gerçekten önemli bir adım oldu.
Zolgensma gen tedavisi için de fakat e, herhangi bir adım yok. E, İnşallah kısa zamanda onu da görebiliriz.
Etme, programın sonunu bekle de gör diyor. Yine ağzından laf alamadım. Tamam o zaman ben devam ediyorum sevgili arkadaşım.
E, her aile çocuğunun en azından yurt içindeki bu ilacı almasını ister. Fakat e, kriterleri olduğu için ve bu hastalık da çocukları kötü etkilediği için e, ister istemez çocuklar e, solunum desteği alıyor, ister istemez kas kaybına uğradığı için fiziksel e, yeterliliğe, e, yeterliliğe ulaşamıyorlar. Yani fizik tedavi testinden e, yeterli puanı alamıyorlar.
Ee, tabii ki de bu bütün aileler için ve bizler için çok sevindirici bir haber oldu. Çünkü her seferinde işte çocuğumuz acaba fizik tedavi puanı artacak mı, yoksa işte ya bu dönem arasında nefes problemi yaşar mıyız, alete bağlanır mı kaygısıyla yaşıyorduk. E, çok şükür şimdi o problem ortadan kalktı. Aynı zamanda yurt dışı için kampanya düzenleyemeyen, bu oradaki e, ilaç için kriterleri sağlayamayan aileler vardı. Onlar mecburen buradaki ilacı alıyorlardı. Onlar için de çok büyük bir artı oldu. Ee, tabii sevindirici bir haber oldu yani. Umarım yurt dışındaki ilacın da tez vakitte buraya geldiği günleri görürüz. Ee, şu an Tuğrul için bir kampanya başlattık. Evet, bir valilik izinli yurt dışındaki ilaç için. Ee, biz ne kadar çok kişiye ulaşıp sesimizi duyurabilirsek kampanyamızın o kadar çabuk ilerleyeceğine inanıyoruz. Ee, çünkü çok yüksek bir meblağ, bu şekilde ancak başa çıkabileceğiz. Ee, umuyorum ki herkes de sesimize kulak verir ve bir an evvel ilacına kavuştuğu günleri görürüz.